Evet, şu anda Amanos Dağları'nda Hatay Arsuz'da bulunan yanar taşlardayız. Ve görmüş olduğunuz gibi yanar taşımız yanmaya devam ediyor. Ama bu ara biz burada arkadaşımızla birlikte, Kadim Bey'le birlikte ne yapıyoruz? İşte tavamız ve işte yumurtalarımız.
Evet. Dünyanın en doğal işi. Ateşimiz doğal, yumurtamız doğal ve biz burada omlet yapacağız. Size de izleteceğiz. Yanar taşta omlet nasıl yapılır? İki yumurta el ele alınır. Yağ doğal ateşte ısıtılır. Sonra bu yumurtalar bunun içine kırılır. İstersen yakından göster. Cos diye bu sesi de duyalım.
Evet.
Bu sesi duydunuz mu?
Evet, şu anda yumurtamızı kırdık.
Evet, ikinci yumurtamız da geldi.
Ve
Yumurtalarımız şu şekilde düşer düşmez zaten tavamıza.
hafif de tuz atıyoruz o zaman yumurtamıza. Evet. Teşekkürler. Doğal ateşte Amanos Dağları'nda yanar taşlarda
Doğal ateşte yumurta pişirmesi böyle yapılır.
yumurtamızı pişiriyoruz.
Birazdan afiyetle yiyeceğiz. Bize afiyet olsun.
Şu anda yumurtamız görmüş olduğunuz gibi. Doğal ateşi de gösterelim. İşte kayalar arasından böyle Amanos Dağları'nda bu ateş yanmaya devam ediyor. Şöyle Amanos Dağları bir genel olarak da gösterelim sizlere. Ve işte Amanos Dağları'nda yanar ateşte yumurta sucuk.